Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi olayı anlatıyorum çabucak. Biz sahura kalktık işte. Saat de beş zaten şu an. Ben Instagram'da bu dans eden <laughs> kadınla ilgili mizahi bir şey gördüm. <laughs> Sonra kardeşim de dedi işte, Ece dedi gerçekten korkunç falan.
Ezgi dedim.
Ne mal mısın?
Hı.
<laughs> Gerizekalı amına koyayım, daha dinlemiyor.
Tamam.
İşte ben de yani götüm biraz tutuştu. Şimdi ne kadar korkunç <laughs> bilmiyorum.
Ben bilmiyorum. <laughs>
Kameraya doğru mu koşuyor amına koyayım ona göre.
Bilmiyorum. Koştuğu anı görmedim, hemen kapattım.
Yani korkuyorum cidden.
Sesini kıs. <laughs>
Şu video herhalde yani on üç saniyeymiş.
Çünkü bakın size ne göstereceğim. Bakın görüyor musunuz? Abi TikTok'taki dans eden kadın görüyor musunuz?
<laughs>
Abi bu Türkiye'de de var. Sırbistan'da
Sana salasım.
Bakayım. Dur ben o videoyu izledim.
Çünkü bakın size ne göstereceğim.
Ya bu Türkiye'nin arkadaş.
Abi dans eden kadın görüyor musunuz?
Bu değildir lan, şu mu?
Evet, o çok korkunç.
Has siktir.
Bence açma. Psikolojim bozulur. Bu değil ki.
Bu değil mi?
Ne bu?
<laughs> Bu ne amına koyayım? <laughs> Bize koşmasın ama. Koşmadı ki amına koyayım. <laughs> Şunu.
Evet o.
Has siktir. Anız. Hemen bitti ama video ya. Koşma anı yok.
Ben Işıl Işık'ın videosunu izlemiştim. Çok korkmuştum.
Şu mu?
Evet o.
Tamam.
Bu videolara son zamanlarda TikTok'ta ve diğer sosyal medya platformlarında denk gelmiş olabilirsiniz. Hikaye ilk olarak Sırbistan'da sokakta dans eden bir kadının görülmesi ve olayın haberlere taşınmasıyla başladı. Kadın sokak ortasında dans ediyordu ancak etrafta kendisine eşlik eden biri ya da müzik yoktu. Bu kadını görürseniz yapmanız gereken şey kadın sizi fark etmeden hemen oradan uzaklaşmak. Aksi takdirde kendisi bir bıçak çıkartacak ve sizi yakalayana kadar kovalayacaktır.
Kovalama şey yokmuş ki amına koyayım. Boşuna şey çıkardın.
Ben yine de korktum. Ama dedim ki ben kovalamayı görmedim. O yorumda yazıyor.
Yok amına koyayım bir şey. İki tane video var.
Ne? Sen izleme artık, kaç versiyonunu izliyorsun ya?
Кто такая сербская леди?
<laughs>
Это женщина, которая выходит ночью на улицу и начинает танцевать.
Aynı video yine.
Если подойти и заговорить с ней или же
Şu mu?
Ne bileyim Ezgi ben.
просто крикнуть ей что-то, она обернется и побежит за вами с
Bu bakıyor arkasına da.
Bakıyor.
<laughs>
Arkasına baktı, bakıyor. O değildir ki.
Değil zaten hiçbiri.
бежит за вами с
There is a woman in Serbia known as
Hepsi de anlatıyor zaten.
Ya boş ver.
Yok bir şey amına koyayım ya. Boş boşuna heyecanlandım.